Selamlar, EkonomiLab kanalına hoş geldiniz. Bu videoda CVK Madencilik şirketinin yayımladığı faaliyet raporunu detaylı şekilde inceleyecek, şirketin operasyonel yapısını, finansal performansını ve yatırımcı açısından ne ifade ettiğini ele alacağız. Hadi bu analize derinlemesine dalalım. Karşımızda artık sadece bir krom uzmanı olmaktan çıkıp altın ve diğer değerli metallerle portföyünü genişleten, yani tam anlamıyla bir dönüm noktasında olan CVK Madencilik var. Şirketi bütün yönleriyle anlamak için analizimizi bu 5 ana başlık altında toplayacağız. Peki CVK Madencilik kimdir? Gelin önce temelden başlayalım. Şirketin geçmişine, ne iş yaptığına ve sektördeki yerine bir bakalım. Şirketin yolculuğuna baktığımızda aslında her şeyin nasıl adım adım büyüdüğünü görüyoruz. Ama asıl kırılma noktaları işte bakın 2023'teki halka arz ve tabii ki 2025'te Trafigura gibi bir devle yapılan o anlaşma. Bu adımlar dönüşümün ne kadar stratejik ve hızlı olduğunu gösteriyor. Burada gözünüze çarpması gereken bir rakam var. Türkiye'nin toplam krom ihracatının neredeyse 1/5'ini tek başına yapıyorlar. Bu, şirketin sadece yurt içinde değil, küresel pazarda da ne kadar önemli bir oyuncu olduğunun kanıtı. Bu şema aslında şirketin gelecek vizyonunun bir haritası gibi. Bakın, ana şirket CVK Maden, krom işini yürütürken altında altın ve birazdan detaylarına ineceğimiz o devasa polimetalik projelere odaklanmış özel şirketler var. Bu da demek oluyor ki her bir alana özel bir odaklanma söz konusu. Çok net bir büyüme stratejisi bu. Peki, o maden sahalarından çıkan cevherler nasıl paraya, yani bilançoya yansıyor? Hadi şimdi şirketin makine dairesine inip rakamlara bakalım. Bütün hikayenin başlangıç noktası işte bu. 216.829 ton. Bu, şirketin kasasına girecek olan paranın fiziksel karşılığı, yani satılan toplam krom miktarı. Peki bu 216.000 ton nereye gitmiş? Grafiğe baktığımızda çok net görüyoruz ki aslan payı, yani %75'ten fazlası ihracata gidiyor. Bunun anlamı ne? Şirketin gelirleri doğrudan küresel emtia fiyatlarına bağlı. Ve işte o binlerce ton kromun bilançodaki adı tam 2,25 milyar Türk lirası. Şirketin ana damarı, ana gelir kaynağı işte bu krom satışlarından geliyor. Peki bu gelir akışı ne kadar sürdürülebilir? İşte arkasındaki güvence de bu. UMREK onaylı, yani uluslararası standartlarda raporlanmış 6 milyon tonun üzerinde krom rezervi. Basitçe söylemek gerekirse bu rakam mevcut üretimin daha uzun yıllar boyunca devam edebileceğini gösteriyor. İyi güzel satışlar var, rezervler var ama şirketin kasası ne kadar güçlü? Bu büyük ve iddialı büyüme projelerini fonlayacak finansal güce sahip mi?
Bir şirketin parayı nereye harcadığı aslında geleceğini nerede gördüğünü anlatır. CVK'ya baktığımızda halka arzdan gelen taze paranın %70 gibi devasa bir kısmını doğrudan sarı alan altın projesine ayırdıklarını görüyoruz. Bu, bizim geleceğimiz altında demenin en net yolu. Finansman tarafında da tek bir kaynağa bağlı kalmamışlar. Bir yandan devletten milyarlarca liralık yatırım teşviki alıyorlar ama bence asıl hikaye şu, Trafigura Anlaşması. Düşünün, daha bir gram altın çıkarmadan dünyanın en büyük emtia devlerinden biri gelip size 30 milyon dolar ön ödeme yapıyor. Bu, projenize olan güvenin en büyük kanıtıdır ve finansal riski ciddi anlamda azaltır. Peki, bu para, bu projeler, bütün bunlar bizi nereye götürüyor? Şirketin büyüme stratejisine ve tabii ki bu yoldaki risklere daha yakından bakalım. İşte bu gördüğünüz tesis, CVK madenciliği bildiğimiz krom üreticisinden lig atlayıp bir altın üreticisine dönüştürecek olan projenin kalbi, sarı alan. Peki bu kadar yatırım yapılan projenin ucunda ne var? İşte rakam bu. 563 bin onsun üzerinde altın eşdeğeri rezerv. Bugünkü fiyatlarla bu milyarlarca dolarlık bir varlık demek. Şirket için bir dönüm noktası olmasının sebebi de tam olarak bu. Ama durun, asıl büyük resim şimdi geliyor. Sarı alan sadece bir başlangıç. Yeni Pazar ve TV Tower. Bu iki projeyle birlikte portföye eklenen kaynak 8 milyon ons altın eşdeğerini aşıyor. Bakın bu rakam Türkiye için değil, Dünya Madencilik Ligi için bile devasa bir potansiyel. Ve işin en heyecan verici kısmı ne biliyor musunuz? Bu devasa kaynak, ruhsatlı alanların sadece %10'luk bir kısmında yapılan aramalarla bulundu. Yani bu, buzdağının sadece görünen kısmı olabilir. Tabii ki bu kadar büyük bir potansiyelin olduğu yerde riskler de var. Bir yatırımcı olarak bu dengeyi görmek zorundasınız. Bir tarafta altın üreticisi olma, devasa projeler gibi müthiş fırsatlar var. Diğer tarafta ise emtia fiyatlarındaki o meşhur dalgalanmalar, bürokratik süreçler ve operasyonel riskler her zaman masada. Tüm bu anlattıklarımızı toparlayacak olursak, bu faaliyet raporu bize, yani yatırımcıya ne söylüyor? Büyük resim ne? Raporun bize anlattığı çok net bir hikaye var aslında. Diyor ki, CVK'nın bugünü sağlam çünkü kromdan gelen güçlü bir parası var. Yakın geleceği parlak çünkü eli kulağında bir altın projesi var ve bunun finansmanı hazır. Uzun vadeli potansiyeli ise devasa çünkü portföyünde dünya standartlarında iki büyük proje daha bekliyor, üstüne bir de Trafigura gibi bir devin onayı gelmiş. İşte resim bu. Ancak her yatırım hikayesinde olduğu gibi amalar ve eğerler var. Bir yatırımcı olarak takip listenizde olması gerekenler şunlar.
1. Sarı Alan projesi söz verildiği gibi zamanında üretime geçecek mi? 2. Hukuki süreçler pürüzsüz ilerleyecek mi? Ve 3. O devasa polimetalik projeler için ileride gerekecek finansman nasıl bulunacak? İşte şirketin gelecekteki performansını bu soruların cevapları belirleyecek. Sonuçta her şey gelip şu soruya dayanıyor. CVK Madencilik, sağlam bir krom üreticisiyken entegre bir metal devine dönüşümünü tamamlayabilecek mi? Faaliyet raporuna baktığımızda bu dönüşüm için tüm taşların yerine konduğunu görüyoruz. Bu yüzden bu, hem şirket hem de yatırımcılar için izlemesi gerçekten çok ilginç olacak bir büyüme hikayesi.
Bu videoda CVK Madencilik Şirketi'nin faaliyet raporunu yatırımcı bakış açısıyla değerlendirdik. Anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değildir. Eğer bu tarz bilanço ve faaliyet raporu analizlerini faydalı buluyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.